Bugün sizlerle Yıldırım Bayezid'in 2. Han Hazretleri'nin dönemini anlatacağız. Bir dahaki bölümde olarak devam ediyoruz. Yıldırım Bayezid en son Niğbolu'da tüm Avrupa'yı yerle bir etmiş durumdaydı. İngiltere, İskoçya, İngiltere, Danimarka, Kutsal Roma, Fransa, Aragon, İspanyol, Gırnata, Portekiz, Macar gibi tüm Balkan devletleri ve daha birçok devlet Niğbolu'da teker teker Yıldırım tarafından paramparçık edilmişti. Tabii ki de bu olay Karamanoğullarına da yaşanmıştı. Çünkü Karamanoğlu Mehmet Bey, Kulu, Gölbaşı, Haymana, Yunak, Akşehir ve Beyşehir'i alarak Osmanlı'nın topraklarına saldırı düzenledi. Ve Osmanlı'ya yaklaşık 400 bin liralık da bir para verdi. Lakin Osmanlı İmparatoru Sultan Bayezid bir vasalın yaptığını bu şekil olarak kabul etmedi. Ve bunun üzerine Karamanlar bağımsızlık kuruldu. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid Bursa'ya geldi. Bursa yolu ile Kütahya'ya girdi ve Timurtaş Paşa'dan yaklaşık 20 bin kişilik daha birlik alarak toplamda 100 binlik bir ilerlemeye başlattı. Ve Akşehir'in içindeki büyük bir bölgedeki önemli bir bölge olan Akçay Vadisi'ne gelindi. Akçay Çayı Vadisi'ne gelindi ve Akçay Meydan Muharebesi gerçekleşti. Ve Tatarlar en ön birliklere yerleştirilirken arkada Karamanlar bulunmaktaydı. Yıldırım Bayezid ise üç kola ayrılmış bir şekilde bulunmaktaydı. Ve savaş büyük bir çılgınlık ile yıl 1396'da başladı. İlk önce Tatarlar büyük bir saldırı moduna geçti. Tatarlar hızlı bir ilerleyişiyle birlikte Osmanlıları iyice sıkıştırmaya başladı. Bu işi gören Yıldırım Bayezid Han Hazretleri bir plan yaptı ve planı ile birlikte hepsini teker teker yerle bir edecekti. Yıldırım Bayezid ilk önce birkaç birliğini gizli bir şekilde ilerletti ve Tatarları aynı birinci Karaman Savaşı da yenmiş gibi arkadan vurdu. Böylece Tatarların çoğu düşme işlemine girdi. Tatarların tüm gücü bitmiş veya tamamen kaçmışlardı. Lakin Mehmet Bey korkusundan çok uzağa geçmiş ve bunu görmüyordu. Ve ardından iki tane birlik hızlı bir şekilde Karaman topraklarının olduğu bölgeye kadar ilerleyip saldırıya geçti. Mehmet Bey bunu görünce çok korktu. Hiçbir şekilde Tatar'dan bir tane bile gelmemişti. Bunu görünce birkaç birlik kendi isteğiyle birlikte Mehmet Bey Mehmet Bey'in emri olmaksızın Mehmet Bey demeden Osmanlı'nın en sol kanadına saldırıya geçti. Lakin bu onların için sonları olmuştu. Çünkü Osmanlı birliklerinden birkaç birlik daha görevlendiren Yıldırım Bayezid Han Hazretleri onların etrafını saldırdı. Mehmet Bey bunu görünce bunlara itaatsizlik dedi. Lakin bunların yaptığı hamleyi de boşa çıkarmamak için arkadaki birkaç bölgedeki askerini de Osmanlıların bir etrafını daha kapatmaya girdi. Böylece Yıldırım Bayezid'in orduları bir kez daha sıkıştı. Yıldırım Bayezid bu bölgede savaşını görünce kendisi de saldırı moduna geçmesinin gerektiğini anladı. İlk önce bu bölgedeki tüm birliklerine emir verdi. Ve tüm birlikleri hızlı bir ilerleyişle birlikte saldırı moduna geçiş yaptı. Osmanlı birlikleri saldırıyı iyice ilerletmekteydi. Yıldırım Bayezid ve birkaç askeri birliği ise birkaç askeri birliğini yardıma gönderdi. Yardıma birkaç askeri birlikte geldikten sonra kendisi de Mehmet Bey üzerine saldırıya geçti. İşte Akçay Meydan Muharebesi. İşte savaş iyice kızışmaya başladı. Karamanlı askerleri teker teker bu bölgede öldürüldü. Lakin Osmanlı birliklerindeki bu arada kalanların çoğu şehit oldu. Lakin bu Karamanoğulları teker teker Osmanlı sol kanadı tarafından parçalanmıştı. Osmanlılar bu bölgede yendiklerini gördü. Ve hızlı bir ilerleyişle birlikte Osmanlıların sıkıştırdığı bölgeye ilerlemeye başladılar. Hızlı bir ilerleyişle birlikte Osmanlı birlikleri saldırıda iyice dağların arkasına kadar sıkışmış olan Karaman birliklerine iyice saldırıda baskı yaptılar. Böylece Karamanoğulları savaşta yenik düşmüş oldu. Lakin hala savaşıyorlardı. Mehmet Bey geri çekilin demeden de çekilmediler. Ve Mehmet Bey hızlı bir şekilde tüm askerlerine geri çekilin emri vererek kaçtı. Ardından birkaç askeri birliğin de kalması ile birlikte geri kalanları kaçtı. Bir çoğu ise tamamen Osmanlıların tarafına geçti. Ve böylece Osmanlılar daha da nüfus kazandı. Böylece Akçay Meydan Muharebesi kazanılmış oldu. O sıralarda yine büyük bir savaşta patlak vermişti. Savaştaki patlak verilen yer ise Boğdan Prensliği'nin Altın Ordu ile ittifaklık kurup hızlı bir şekilde Dobruca'ya saldırmasıydı. Ve hızlı bir şekilde tüm Dobruca toprakları Boğdan'ın hakimiyeti altına girdi. Lakin Eflak Voyvodası Osmanlı'ya bağlı olduğu halde Eflak Voyvodası Mirça Dobruca topraklarını tekrardan bağımsız bir şekilde kattı. Böylece Altın Ordu ile Boğdan Prensliği ittifaklık yapıp Osmanlı'ya hem elçi hem de savaş ilan etti. Osmanlı hükümdarı Yıldırım Bayezid Han Hazretleri ise tüm Karaman topraklarını ilhak etti ve Mehmet Bey dağlara kadar kaçmış durumdaydı. Osmanlı hükümdarı Yıldırım Bayezid Anadolu'daki tüm gücünü iyice güçlendirdi.
Lakin sıkıntı da başlıyordu. Yıldırım Bayezid daha bu haberi almadı ve İstanbul'u dördüncü kez kuşatmaya aldırıyordu. Yıl 1400. Kuşatma başlamış durumdaydı. Yıl 1399 yılının Aralık ayında başlayan Boğdan Savaşı'nı da anlatacağız. Çoğu tarihte bu gözükmese de böyle bir savaş bulunmaktadır. Eflak Voyvodası Mirça 8000 kişilik birliği ile birlikte ani bir saldırıyla Dobri'yi ikinci kez saldırıyı yendi. Lakin Altın Ordu'nun Kırım topraklarında ilerleyen 12.000 kişilik askeri birliği hızlı bir şekilde Teselya yakınlarına geldi. Bütün Dobrik Prensini tekrardan katarak 8000'lik Eflak ordusunu dağıttı. Mirça bunun üzerine Osmanlı hükümdarı Yıldırım Bayezid'den yardım istedi. Yıldırım Bayezid ilk önce ateşkes sonra barış yapmasını diledi. Lakin Mirça ilk önce ateşkes ve ardından barışı temin etmeye çalıştı. Lakin Dobrucalılar bunu kabul etse de Boğdan ve Altın Ordu kabul etmedi. Çünkü Altın Ordu biraz daha zenginleşmek ve artık Anadolu'ya girişini yapmak istiyordu. Boğdan da Eflak'ı tamamen alarak Romanların güçlüğünü kurtarmak istiyordu. Macaristan Krallığı da bunu görmekteydi. Macaristan Kralı Sigismund da Erdel toprakları üzerinden sürekli Eflak'a saldırılar başlattı. Bunun üzerine Yıldırım Bayezid birkaç bey komutasındaki birliği de Dobruk üzerine saldırıya geçti. Ve tüm Dobruk toprakları Osmanlı İmparatorluğu tarafından Osmanlı'ya bağlılık gösterdi. Lakin 30 binlik Altın Ordu ordusu ve 12 binlik Boğdan ordusu 42 bine girdi. Bunların 8 bin tanesi de Macar olmakla birlikte toplam 50 bin ordu birleşti. Ordu hızlı bir şekilde Varna'yı ele geçirdi. Bundan sonra Burgas ve Primorsko'ya kadar ilerlediler. Lakin Yıldırım Bayezid birkaç Altın Ordu ile mektuplaştı ve ardından kimle Osmanlı olarak savaştaysa barış imzalandı ve Altın Ordu'ya da birkaç bir şey gönderdi. Böylece savaş çok da uzamadan ve sıkıntı olmadan bitti. Yıldırım Bayezid bu 4. İstanbul kuşatmasında bu kez tamamen İstanbul'u almak ve artık İstanbul işini ve Bizans işini tamamen bitirmek istemekteydi. Lakin sıkıntı bulunmaktaydı. Doğu'nun büyük devleti Timur İmparatorluğu.
Yaklaşık 1300'e 1370 yıllarında kuruldu. 1370 yılından 1380 yıllarına kadar Siber ve Herat prensliklerini teker teker ortadan kaldıran Timur devletini iyice otoriteye soktu. Hızlı bir şekilde Altın Ordu'ya iki tane yüklü sefer düzenleyen Timur, Altın Orda başkenti sarayı yağmaladı. Altın Orda artık düşmüş durumdaydı. Hızlıca devletini kısa süre içerisinde güçlendirmeye çalışan Timur, Belucistan ve Afganistan'ın güneyini tamamen fethetti. Bunlarla da durmayarak Muzafferi sülalesine kadar yaklaştı. Kısa bir vakit sonra tüm Muzafferi sülalesini de tamamen eline geçiren Timur artık hedefini daha da büyük bölgelere koydu ve ilerleyişini başlatıyordu. İlk önce Celayir Sultanlığı'nı alsa da Memlük'le girişilen savaşta geri kaybedildi. Bunun üzerine Timur yeniden Celayir topraklarına saldırdı ve yeniden aldı. Bunun üzerine Timur artık bir Delhi seferine çıkma planı aldı. Memlükler tekrardan Delhi'yi alınca Timur çok daha sinirlendi ve orayı bir dahakine hakimiyeti altına alacağını söyledi. Timur kısa bir vakit içerisinde Hindistan'ın büyük çoğunluğunu da ele geçirdi. Bu işlemlerden sonra da üçüncü kez Celayir üzerine seferini başlattı. Yine kısa bir vakit sonra tüm Celayirlerin toprak bütünlüğü Timur İmparatorluğu'nun hakimiyet altına da giriş yaptı. Böylece Timur İmparatorluğu Irak'ın önemli bir kısmı ve hatta Irak'ın daha birçok toprağından fazla olan bölgeyi aldı. Kısa bir vakit sonra Kafkasya ve Azeri topraklarına girdi. Bakü'yü fethetti. Tebriz'in fethiyle birlikte Akkoyun ve Karakoyunların ilk soyaçları teker teker fethedildi. Yine bu vakitlerde Kara İskender gibi önemli komutan birlikleri tamamen ilk önce Memlüklere sığınmıştı. Lakin bu Memlüklerden sığınma işlemi bittikten sonra da Osmanlılara sığındı. Ve Timur artık tüm gücünü dünya üzerine göstermiş ve büyük bir Timur İmparatorluğunu kurdu. Kısa süre içerisinde genişleten imparatorluğuyla Yıldırım Bayezid'in de toprak bütünlüğünü tamamen fethetmek istiyordu. Yıldırım Bayezid'in devleti de şu an güçlü bir durumdaydı. Yıldırım Bayezid ile Timur birçok kez de mektuplaşmış bir durumdaydı. Yıldırım Bayezid, Dulkadiroğulları ve Ramazan topraklarından birkaç bölgeyi almıştı. Hele hele Elbistan. Ramazan'dan da Tombaz ve Pınarbaşı'nı aldı. Bu Memlüklerle arasının açılması olmuştu. Altın Ordu'da düşünce ittifak arayışı tamamen bitti. Ve ardından Timur'la da bu topraklardayken mektuplar yazıldı ve daha 4. İstanbul kuşatması başlamıştı bile. İlk vakitlerde Yıldırım Bayezid gücünü anlatmış ve ben tüm Avrupa'yı yendim ve ben bir beylik olarak başlatılan bu devleti tüm Anadolu'yu fethettim ve ben sadece Bulgaristan'ın fethi olarak başlatılan bu bölgede daha birçok bölgeyi, Eflak'ı, Sırbistan'ı, Mora'ya kadar ve Arnavutluğa kadar olan toprakları ben fethettim. Tüm Avrupa'yı Niğbolu Savaşı'nda yendim. 1396'da yapılan savaşla birlikte tüm dünyaya gücümü gösterdim. Sense sadece iki kıytırık birkaç kale almaktan başka hiçbir şey yapmadın. Sen neden fazla güçlendin, neden fazla genişledin diye sorar olursak o topraklarda kale yoktur. Benim atam teker teker kale fethederken sen devletine isyan ettin, isyanla devlet kurdun ve kurduğun devlette de 3-5 tane kale aldın. Gerileri hep boş köy ve kasaba olmaktadır, dedi. Timur bunun üzerine kendi gücünü tanıttı. Ve Altın Ordu'yu yani Toktamış Han'ı yendiğini, Hint topraklarında filleri yendiğini, İran'ı fethettiğini ve Irak, Kafkasya topraklarında da birçok kalenin olduğunu söyledi. Ve daha birçok bölgeyi de fethedeceğini söyledi. Senden sadece isteğim şu dedi. Osmanlı İmparatoru olarak bana bağlanacaksın. Ben de tüm Türk devletlerini kendi hakimiyeti altında birleştireceğim ve Türkleri birleştirmiş bir şekilde devlet kuracağım dedi. Yine böyle birkaç kere mektuplar yazıldı. Hatta mektuplarında birkaç ağır konuşma iki tarafta da bulunmaktadır. Yıldırım Bayezid'in birkaç kimliğini açıklayacak olursak, Yıldırım Bayezid kendini çok güçlü ve yenilmez zanneden bir kişiydi. Yani Yıldırım Bayezid hiçbir şekilde yenilmeyeceğini düşünen ve hiçbir şekilde böyle bir devleti sadece ben yaparım ve ben şunu yaptım gibi bir kişiliği vardı. Timur'un ise tüm Türk devletlerini teker teker birleştirecek, Osmanlı, Memlük, Altın Ordu ve Delhi. Delhi'yi aldı, Altın Ordu Osmanlı'ya, Altın Ordu Timur'a bağlandı. 1399'da Memlükler iç karışıklık ve 7 yaşındaki çocuğun tahta çıkışı ile Memlükler Timur'a bağlandı ve bir tek Osmanlı kalmıştı. Ve bu tüm Türk devletleriyle iyi ilişkiler içerisinde bağladıktan sonra tüm ordusu ile Moğollar gibi bir devlet kurup Çin'i fethetmek istemişti. Bundan dolayı iki kişilik arasında da sıkıntı çıkmıştı.
Ama en sonki işlerde Timur artık bunun iyice haddini aştığını söyledi. Ve hızlı bir iş ile birlikte başkenti Semerkant'tan yola çıktı. Karabağ'dan sonra hızlı bir ilerleyiş ile Bingöl, Karlova, Erzurum Kalesi ve İspir'le Bayburt'u fethetti. Kovalcılıkar bölgesini fethetti. Yine bunlarla durmayan Timur Kelkit'i aldı. Refahiye ve Kemaliye kadar olan toprak bütünlüklerini aldıktan sonra Dulkadiroğullarının ve Ramazanoğullarının Timur'a saldırısından dolayı onlara da kızdı ve saldırdı. Divriği Hekimbaşı alındıktan sonra Yıldırım Bayezid de korkusuz bir şekilde Sivas'ta onu beklemekteydi. Lakin o Sivas'a gelmedi ve hızlı bir ilerleyişle birlikte Sivas'tan geçerek Ankara'yı ele geçirdi. Yıldırım Bayezid de hızlı bir şekilde yine korkusuz bir şekilde ilerledi ve Ankara şehrine geldi. Haber bile vermiyor.